I've been zoning, I've been zoning.
Selam Salvatore ailesi. Videoya şöyle 2 saniyenizi ayırıp bir beğeni atarsanız ve kanala abone değilseniz abone olursanız yeni ve çılgın videolardan ilk haberdar olan siz olacaksınız. Bunun için tekrardan teşekkürler ve iyi seyirler. Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yine full kritik challenge yapıyoruz. Takımımızdan bir arkadaşımız beni tanıdı. Bugün full kritik serisinden ne var dedi. Aslında öyle bir <laughs> içerik yoktu bugün aklımda. Başka buff'lı bir kahraman videosu çekecektim ama bana da pek bir hero aldırmadılar. Lo'yu çekeyim dedim, aldırmadılar. XP alayım dedim, <laughs> onu da aldırmadılar. Ben de mecbur nişancı çektim kankam. Orası benim koridorum. Güzelim, orası benim. Heh. Ben de dedim madem bu arkadaşımız tanıdı bizi, full kritik bir şeyler falan bahsediyor. Ben de dedim full kritik Clint oynayayım. Fırtına alacağız. Ejderha bilmem ne şeyinden neyse artık o ahan da bu. Yüce ejder mızrağıymış. Bundan alacağız. Aha bundan alacağız. Bir de bundan alacağız. İlk itemimiz ama fırtına olacak. Şerefsiz item'ı çok seviyorum ya. Evet. Oğlum mamba slow attın lan. Slow girmiş değil mi? La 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 la. Lan şuna bas artık be aman. Bir saattir heykele basmaya çalışıyorum dikilsin oraya diye ya. Hanabilerle early'de uğraşmak hiç hoş değil arkadaşlar. Kendileri birazcık fazla hırçın oluyorlar. Yani ne kadar güzel bir hanımefendi gibi gözükse de içinde bir şeytan yatıyor bunların. Bunlarla hiç uğraşmayacaksın. Adamı sulu dereye götürür, susuz getirir bunlar. Ben bugün full kritiğimi kasarım kardeşim. Karşı takımın piki de güzel. Hanabi report diyorlar da Hanabi'de ne var oğlum? Hanabi mis gibi pik. La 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 la. Evet, bir şarkı daha ağzıma takıldı. Hayırlı işler. Nişancı amblemiyle girdim. Oradan dolayı birazcık saldırı hızım var. <laughs> Kalkana bak. Abi bu hero'nun zaten en sıkıntı... Aa o ne lan? Nasıl bir kostümmüş o? Hangi kostüm bu? Kostüm mü yok lan sende? Alo. Mor mor çıkıyor efektleri. Ne kadar hoşuma gitti. Sürekli yeşil yeşil göre göre faydaydı.
Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama. Ah lan dayı, ben seni onu kesemezsin dedim. Fiskeyle destek atam dedim sana, ben dedim. Ama o hiç hoş olmadı yani, fiske gitti yalandan bizim. Ben bunu baitlersem üstüme gelir bu. <gasps> Yakalandı bağcıklara. Yalnız bunlar çok sakat ha. İki tane nişancı almışlar. Late'i onların yani maç. Kanka sen kaçarsın, ben önden bir kaçam. Şimdi Feni ip atıyor, rahat rahat uçuyor kaçıyor. Biz arada kaldık mı, öyle vurmaya gittik mi? Mokoko oluruz. Farmın farkı açılmamış, iyi bari. Buradan bir tur Feni geldi. Vergi şeyi aldı. Gank vergisi. Ben giden bir tur base'e. Can neyse de manasız kalınca çok uyuz oluyorum ya. Manasız hiçbir şey olmuyor. Aynı Türkiye gibi parasız iki adım atamıyorsun dışarı. Burada da manasız iki adım atamıyorsun. Evet, benim kritik bitti. Bir tane de şunu alayım. Buna öylesine vuruyorum can toparlamak için. Aa, nasıl güzel vurmaya başladı. Bak, tok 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 tok. Dunk dunk dunk. Çalacağım mı sen? Çaldın mı? Bak bak, üstünde yanıyor şu an dolar işareti. Bak. Lan nasıl sende kalıyor birader o ya? Tam o sırada Q attım. Bende kalması lazımdı. Yalnız bu oyunun late'i gerçekten çok sakat. Bak adamlarda Zilong milong var oğlum. İlhamla oynuyor adam. Lan ne aldık biz? Boşluğuma geldi. Bak adamlarda iki nişancı, bir tane Zilong var ve Zilong'da İlham var. İlham. Late'i çok sakat bu maçın. Biz böyle gülüyoruz, eğleniyoruz, gırgır şamata ama birazdan güldürecekler bizi yani. Allah çalsaydın kardeşim, o kadar çok söylenirdim ki sana. Aklınıza gelirim, aklınız gider.
O buruna bana bir tane vurursa suratım yamulur benim, ben size söyleyeyim. <gasps> Abi. <laughs> Oğlum ya nasıl bir şey bu ya? Kertenkele. Kızıl kertenkeleye öldüm. Kertenkeleye de ölmedik demeyiz artık, ne diyelim. İstedim orayı, orada bencil oynadım bilerek. Ya sıkıntı yok kardeşim. Belki dedim kill alırız. Kile susadım. Eşarbını yan bağlama. Eşarbını yan bağlama. Şarkıyı katlettin Salvatore. Gelirim ha oraya. İyi hasar çıkıyor. Yalnız yerim oraya gitsem. Hasarım iyi benim şu an. Kritikli mritikli çatlatırım beyinlerine yani. Oh! Mermiyi tam alnının ortasından şıblap diye yapıştırdım da. Buralarda bir burun ocuk olacaktı. Nereye gitti lo? Sana ters bir hareket yaparsa biz de ona ters bir hareket yaparız kankam. Gönlün rahat olsun. Önce kule. Bu Zilong çok tehlikeli oynuyor birader, ben size söyleyeyim. Bak bu adam beni korkutmaya başladı. Bunda bir sapıklık var. Ben sapık Zilong'lardan ömrüm hayatım boyunca korkmuşumdur. Böyle uzayan oyunda ağzımıza vuruyorlar. Uf. Aman aman. Abi o ne lan? O ne lan? Neyle vuruyorsun kardeşim sen? Çok vurdu ya.
6300 farmımız var. İyi. Saldırı değerimiz düşüyor ama kritiğimiz artıyor. Ben düz vuruşla bile keserim bunları.
Ally has been slain.
Bak maç, evet, kritik bölümlere yaklaşıyor. Evet arkadaşlar, bu saatten sonrası müthiş seyir zevki doğuracak. Ben size söyleyeyim, yemeğinizi yiyorsanız yavaş yiyin. Uykudaysanız uyumayın. Buradan gerisi çok eğlenceli olacak. Çünkü birazcık fazla kuduracağım. Ben biliyorum, başıma gelecekleri ben iyi bilirim. Kuduracağım dediysem kudururum. Birazdan çünkü Zilong tepeme binecek, Hanabi ölmeyecek, kalkanından dualar, moalar, iki tane nişancı mahşerin 3 atlısı gibi üstüme gelecekler. Sonra bağıracağım işte, o yüzden kulaklık takın. Sesini de kısın. Beyler bir toplanıp kule mi açsak acaba? Bu kadar güzel rica ettiğin için hemen gidiyorum üstü itmeye. Uf. Uf. Teşekkürler. Çok zor bir kill oldu biliyorum. Ben olmasam ne yapardın değil mi?
Our turret has been destroyed.
Dümenden vurdum ona ya. Alacağımdan değil. 12'de gireriz. 12. Yeah boy. Mobile Legends'ın gizli kodu. Hayır hayır hayır, bunu yapmasaydın ya. Çok arada kaldık. Fisken de yok. Burayı basarlarsa nasıl yapacağız? Şerefsiz. <laughs> Fiske ulti attı.
You destroyed a turret. Has been slain. Ally has been slain. Ally has been slain.
Good game.
Your team destroyed a turret.
Lan 50.000 tane dodge skill atma, adamı hasta etme. Öleceksen adam gibi öl lan. Geliyor hayvan. Öteki de geliyor. <laughs> Ben de bundan korkuyorum işte. <laughs> Birazdan olacakları hep bunlar. <laughs> Hangi birinden kaçacağımı şaşıracağım.
Ya neden vurmuyorsun oğlum? Nasıl kesemiyorum lan ben onu? Abi bu challenge zorladı beni ya ama iyi iyi, böyle olması iyi. Ya Clint arkadaşlar fiziksel saldırısı yüksek olması gereken bir şampiyon. Yani buna ne kasacaksın? Umutsuzluk, zırh delme, vahşi savaşçının öfkesi alırsın bir tane ufaktan kritik atsın diye. Bitmeyen savaş alırsın gerçek hasar vursun diye. Full kritik yani kritiği iyi vurur, inletir ama işte pozisyonu iyi yakalaman lazım. Böyle ortada kaldık mı birazcık zor olursun. Attack the Lord. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Full Lord'a vurdum ha. Kaybol! <laughs> Bilerek Lord'a vurdum orada. Aha şu minyon tuşuna bastım. Dedim ya kalırsa kaldı. Kalırsa bizimdir. Kalmazsa hiç bizim olmamıştır misali. Oh beleşleret. Gördünüz değil mi? Nasıl düz vuruyorum ama. Sadece düz vuruşlarla kesiyorum adamı. Hocam ver bir de oradan bir zırh delme. İşarbını yan bağlama. İşarbını. Hayır hayır hayır.
Has been slain. Your team destroyed a turret.
Baksana kritiğe. Tak tak tak.
Slain.
Mid inhibitörü açalım kardeşim.
Your team destroyed a turret.
Bazen kaşınıyormuşum gibi hissediyorum ama her kaşındığımda da bir kill geliyor bana da. <laughs> Kaşınmaya devam hocam.
You destroyed a turret.
Nasıl ama kritik? Şak şak. 1400, 1500, 1600, 1700, 2000, 4000, 10.000 mesela yani. <laughs> Farmım da çok iyiymiş. Oğlum her vurduğum kritik lan. Hiç şaşmıyor. Her vurduğum kritik. Baksana. Anasını. Bir de red alan ben.
Oğlum full düz vurasım var ha. Düz vurarak ben bunları acaba yiyebilir miyim fight? Aman dikkat et kardeşim, bak Zilong'la uğraşılmaz. <laughs> Bak <laughs> uğraşılmaz moruk ya. O hero sakat ya. Vallahi sakat bak. Doğradı bak Feni'yi gider ayak. <laughs> İlhamı bitse ne olacak oğlum, adamın build'e bak. Fırtına mırtına hepsini almış zaten. Bir de yakması var. Kaçtım diye sevinirken şak diye yanıverirsin olduğun yerde. Şurası çok tehlikeli geliyor bana şu an. Bu sefer çok sert kayaya denk geldiler. Yine Feni ve yine benim onu kurtarma şeklim. Uf. O kadar da güzel ulti attı ama ben yok. Merak etmeyin dostlar, geliyorum. Ya hak. Lan. Sadece düz vurdum ha. <laughs> Dur bakalım, Atlas çıkmayı lan lan. Tarıyorum Atlas'ı. Taradım. Sadece düz vuruyorum yani. Sadece düz vuruyorum. <laughs> Bak bilerek skill atmadım ha. Ölümüne düz vurdum. <laughs> Ay, ay. Oğlum seviyorum lan böyle delilikleri. Vallahi eğlenceli oluyor. Güzeldi ya. Başlarda oyun birazcık böyle şeyli geçti ama dedim yani oyun uzadıkça bunlar sıkıntı çıkarır bize. Çıkardılar da zaten, oyun biraz uzadı, iyi oldu. 17 dakika diyelim biz ona. %27 hasar atmışız. Takımın en çok hasar gayet iyi. Herkesin eline koluna sağlık. Güzel maçtı. Ben eğlendim arkadaşlar. Buna bir maç daha ekleyeyim. Bir sonraki maçta görüşürüz. İkinci maçtan tekrardan selam arkadaşlar. Çikilop aldım. Kendisi buff yemiş. Hareket hızı kazanıyor artık. Ben bir de bir çılgınlık yaptım. Şöyle bir amblemime full hareket hızı dayadım kardeşim. Döşedim. Çeviklikten %4 geliyor. Hız canavarı dediğimizde ormanda ve nehirdeyken %15 hareket hızı kazanıyoruz. Bir de kendisi galiba %50 miydi bilmiyorum ama bayağı bir hareket hızı kazanıyor. Bakalım bir. Aynen %50 hareket hızı kazanıyor artık yeni yediği buff'la birlikte. Ben de şuradan kardeşim bir tane büyü nüfuzu alıyorum. Yani hızlı koşacağız kardeşim. Aa böyle at gibi koşacağız böyle hızlı hızlı. Bak ormanlarda, nehirlerde ekstra bir hareket hızımız var gördüğünüz gibi. Birazcık böyle pati pati koşuyor buralarda. Natamız da oradaymış. Okay.
Birazcık koruyoruz buraları. Oğlum bu buff'ı size yar etmem lan. İnşallah çaldırmaz. Lan bende nasıl kaldı? Sözünün eri Salvatore. Buff'ı size yar etmem dedi ve buff'ı aldı. <laughs> Vallahi benlik bir durum yok arkadaşlar. Çarp atamadı. Ben ne yapayım şimdi? Lan Kamil senin lane'in yok mu? Alo. Kanki senin buff'ın yok. Aman diyeyim düşme buralarda. Şimdi Natalia da benim üstüme hoplar cukkalar. Kardeşim yanıma gel lan, o küyü niye oraya? La farmın. Allah Allah, giden beyze ben. Şimdi arkadaşlar hemen bir kitap. Kitapsız olmuyor bu zalimin hero'su. Ben 2 kill'le başladım, iyi oldu. Bir tane de mavim var. Yapacak bir şey yok. Daha iyi atmalıydı orada çarp. Herkes gününde olmayabiliyor işte çarp konusunda. Özellikle ben çoğu zaman iyi çarp atamam. Çünkü aktif oynamıyorum. Ama eskiden orman main'ken, suikastçilere hakimken bir oynardım. Ah, bir oynardım. Bir çarplar atardım. Aklınız durur ya. Çok elim ısınıktı o zamanlar suikastçilere. Feni kardeş emri verdi, saldır dedi. Ben de saldırdım Bruno'ya, attım ultiyi. Adamları kesemiyoruz ama çok kanser pikleri var. Kanka desteklerdim ben seni ama şimdi olmaz ya. Oy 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 bro. Lan. No bro no. Ministarla falan uğraştırma beni şimdi. Tam bunu çıkardım.
<laughs> Lanet olsun ki harika hızlıyım ya. Giden bir de Akdeniz alan bakalım ondan sonra ne olacak? Eyvallah. Attık artık, daha iyi at olduk. Level atladık. Atlık konusunu daha iyi koşuyorum şu an. Ben bir koşu gidem üstte. <clears throat> Oğlum hıza bak lan. Anasını. Bayağı hızlı koşuyor. Lan sen ne yapıyorsun? Ara biti. Çıkmış oradan aramıza girmiş. Süpersiniz team. Ölürsünüz bak, aman diyeyim. Kardeşlerim sizin midiniz uyumuyor, merak etmeyin. Sizin de bir midiniz var. Hem de çok hızlı bir mid. Bak bu amblemle oynayın, burayı tadından geçemezsiniz ya. Vallahi çok eğlenceli oluyor. Hızlı hızlı böyle. Ben kuleye vuruyorum hacı. Şunu da alırsam. Okey. Nasıl olsa bir daha geliyor ulti. Ejdercim, yayın taşı bas ya da hiç bulaşmayalım şu adamlara.
Shutdown vermek istemiyorum onlara ya. Gelirse keseceğim.
Sorry.
<laughs> Yok oldu. Süper. Şimdi şunu aslında şuna çevirsek daha iyi. Hem slow da atarım adamlara.
Your team destroyed the turret. Your team destroyed the
Bruno yardırıyor ya.
Ult is ready.
Tamam, burası boş. Burayı açabiliriz ama buraya toplanın kanka.
Request backup.
Minyonla beraber dalalım içeri. FBI open the door der gibi şakırt diye gireriz içeri. Aynen oğlum, yık kuleyi.
You destroyed a turret. Monster kill.
Çok iyi hasarım var. Mahvettim lan Valir'i.
Attack the Lord. Okay.
O da bitti. Bize şimdi kristal lazım.
Battle spell in cooldown.
Ya da şundan alayım. Nice. Akdeniz'im çıkmış. Hemen gidem onu alam. Onunla çok güzel oluyor. Zaten bayağı hızlıyım. Onu da aldık mı daha iyi oluyor.
Ally has been slain.
Baksana oğlum ya, bu fırla bassam bu kadar koşamaz. Aa, bu nasıl bir hız? Şuna bak ya. Acayip hız ya. Dur bakayım kaça çıkıyor. 548'e çıkıyor hız. Bir de hareket hızı botu aldığını düşün. Lan çok hızlıyım. Oo, harika bir şey. Woo! Nice hocam. Güzel maçtı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Çikilop'a buff yaramış ve benim girdiğim amblem diziliminde girerseniz böyle gerçekten çok hızlı bir şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi Akdeniz'de aldığımız zaman o nehir arasında at gibi koşturabiliyoruz. MVP almışız 8-0-8. Herkesin eline koluna sağlık. Güzel maçtı. Hasarımız %30 arkadaşlar. Gayet güzel. Bir midi oyuncusuna göre iyi bir skor durum almışız. Bugünlük bu kadardı. İki şekilde güzel maçlar çıkarmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.